Merhaba arkadaşlar. Bugün
Merhaba merhaba, biz bir...
<laughs> vlog çekiyoruz. Her zamanki gibi.
Hayvan.
Bir şey diyeceğim ben bundan.
Sude bir tık bizi sanki tanımıyormuş gibi taklidi yapıyor ama neyse.
Bir şey diyeceğim. Ben de bundan sonra yol yok.
Nasıl yani?
Ya oha kanka.
Kanka dur, ben biliyorum.
Güvenen pasajı ya.
Ama
Dümdüz yürüyerek
sanki buradan gidiliyordu.
Şuradan gidiyordu.
Buradan evet.
Bak nasıl biliyoruz Allah.
Ya of ya.
Melda dedim biliyorum dedim, ben Melda dışında.
Kanka yok yok. Biliyorum vallahi biliyorum. Bir şey diyeceğim. Küpelerimi değiştireyim mi? Halka küpe aldım yanıma. Bunlar mı dursun, halkamı takayım?
Yok yok, kalsın.
Bak.
Hayır, bunlar güzel bence.
Tamam. Ay burada bir tane abi bize gelinlik bakıyor musunuz falan diye bir şey sormuştu.
Niye abi arıyor? Bir arıyor.
Annem arıyor.
Çok zengin olursanız, beni hala çok seviyorsanız bana dijital kamera alın, tamam mı?
Tamamdır.
Analog da.
Hemen hemen not edildi bir kenara.
Zengin olursanız ben sizi bulurum.
Hemen not ettik. Burada ben
Brezilya yazıyorum.
vlogun başı yok arkadaşlar.
Evet.
Vlog buradan başlıyor, kusura bakmayın.
Buradan başlıyoruz.
Asın arayan çerez atıyoruz.
Açın. Rezil diyor galiba bize.
Nereye biz oraya? Harbiden bu arada yol nereye biz oraya, şu an çünkü navigasyona da bakmıyorum.
Biraz sesini açar. Nasıl yani?
İnsanlar bir yıldır bakıyor. Bir yıl.
Nasıl yani?
Evet buradan.
Buradanmış bak.
Buradan.
Buradan Sude. Bir tık bağırıyoruz.
Götürüyorum.
Sude'ye rezil ediyoruz. Bir tek Sude insan gibi böyle yürüyor.
<laughs> Götümden uydurduğum navigasyon bilgisiyle buradan arkadaşlar.
Gel.
Bence var. İkisi güzel.
Sıkıntı yok, sorun yok. Sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok.
Berfin'in vloguna merhaba deyin.
Devam.
Verin bana harflerinizi.
Vermedi.
Şurada abi.
Ben o çantamı çok korkuyorum.
Ay kanka özür dilerim o kişi.
Yere koydum bunu.
Powerbank var ya, o yüzden az.
İsim ne?
Melda alacak şunlar.
Merve.
Evet.
Tamam. Sallantı ne olacak?
Evet sallantılı şey şurada göster.
Uç hangisi? Bu mu olacak sallantı? Bir de bu.
Evet. Şunu ekleyebilir miyiz?
Sallantının ucuna, harfin ucuna şunu koyalım istersen. İkisini sallantı yapalım.
Bunu sallantılı yapalım ikisini, evet.
İkisi değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Su kolyelerini göster.
Nerede? Tamam. Bir böyle, bir de böyle. Sarı olana son dakika buldum. Öncesi var. Şunlar bizimkiler.
Kırmızı mı? Yok. Kırmızı gibi gördüm ya kamerada.
Kamerada.
Kamerada. <laughs> Bence ben konuşmayayım değil mi? Bence ben susayım artık.
İsim ne?
Melda alacak.
Mel, ha, L harfi olacak.
Evet.
Adem. Ona da iyisi. <laughs> L olmayı.
<laughs> Niye böyle yaptın?
Yürüyor kendi kendine.
Arkadaşlar isim kolyemi neyse takınca görürsün. <laughs> Bunlar benden nefret ediyor şu an.
Göstermeyeceğim.
Hayır hayır.
Melda şu an çok sinirli ben.
Primdekiler diyecek ki <laughs> kapat kanka.
YouTube kanka.
Ha. Gerici.
Gerici.
Linkini atıp mı izletiyorsun bizimkilere yoksa tamamen açık mı yayınlıyorsun?
Kanala girsinler izlesinler, ben öyle yapıyorum. Ama Seher'e yine de benden link istiyor.
Ama ben yine de link atıyorum. Şöyle bir tane kolye aldım. Nasıl çok göründü şu an. Berfin de bundan aldı.
Hangisi? Abi bize.
Arkadaşlar bir dahaki geldiğimizde bize kolye hediye edeceklermiş. Efendim suda.
O inceyi hangimiz taktırdı? O inceyi bıraktınız mı?
Neyi?
Cezanı.
Ha bıraktım ben.
Ya neyi bıraktın?
Ya bana şöyle nazar boncukları lazım. Kamerayı çeviremiyorum.
Sen çok güzel
Ay. Kıymetli bir. Ha. Şöyle nazar boncukları lazım. Bizim anlı böyle bakış. Ne kadar tutuyor hepsi? Buraya abi hesapla da 250 alıyor galiba.
Peki. 250, 300,
Güzel. Bir de 4 tane yüzük.
375, 240 daha 615.
375. 615 tamam.
600. Sen 610, 650.
Kaç?
Arkadaşlar 2 tane kolyemiz garantili. Bu hesabı etiketleyeceğiz. Ve bize 2 tane kolye hediye edeceklermiş.
650.
Bereket versin.
Ederim.
Berfin niye daha ucuz ödedi?
Sen ne kadar ödedin kanka?
600 ödedi.
Kaç metre?
Ben de 650 ödedim.
Ha.
Daha ucuz mu?
<laughs> Şey, benim matematiğim yok da.
Bunu kulağımıza takalım mı?
Gel.
Nasıl olmuşuz? Çok sevdim. Çok mutlu oldum ya abi. Bize çok iyi davrandı.
Evet ya kanka bak şimdi. Gittiğimiz yere gidelim, oradaki abla varsa bize geçen de çay ısmarlamıştı. Gene çay içelim. Abla şey geçen de ısmarlamıştı. Bu sefer de ısmarlasın olur mu?
Hı.
Aa küpe.
Çok tatlı.
Çok şey kalabalık duruyor.
Paramı harcamışım.
Bak bunu alacağım. İçine de fotoğrafını koyacağım ben. Açabilirsem açamadım.
Açılmıyor kanka.
Açılmıyor bunlar, bozuk bunlar bozuk. Buna mesela. Buna geç.
Bakmayacağım ya.
Kanka baktıkça alasımız geliyor, bakmayalım. Oha.
Kanka. Oha. Sus artık. Gerçekten bu ne? Bülent Ersoy.
Ben diyorum benimle gezmek çok sıkıntılı.
Eminsin değil mi?
Evet.
Ne kadar
Bence Fazla sana bunu aldırdığım için gurur duyacağım. <laughs> Öyle hissettim.
Gurur kaynağı.
Küçükler güzelmiş aslında.
Kanka o bizim ya.
Hangisi kanka?
O.
Şu mu? Şu mu kanka? Şu mu güzelmiş?
Hayır yani charm takılırsa.
Hiç güzel değil. Yok hiç güzel değil.
İnciye niye çam takıyoruz kanka? Ben anlamadım.
Kanka bunun bir sürü charm inci var.
Nasıl yani?
Öyle bir şey mi var?
Takılıyor şöyle şöyle.
Şöyle şöyle anlamadım. Görmem lazım benim idrak etmem için.
Atarım.
Çıkart bırakıyorum.
Tamam. Tuttum.
Ver bana.
Ah. Hı. Tamam. Kanka tutamıyorum. Kamerayı tutuyorum.
Ters bir genişe mi takayım?
Hı hı, en sondakine tak işte.
Taktım kanka.
Sok sok. Ah. Ay.
Hadi gidelim.
Kanka bu şeyime takılıyor. Çok güzel oldu değil mi? Değil mi, değil mi? Evet arkadaşlar, Mısır Çarşısı'nı geziyoruz. Burası neydi? Mısır Çarşısı.
Mısır çarşısı değil kanka.
Neresi burası?
Bir yer işte cadde.
<laughs> Neyse.
Eminönü.
Cadde bostan.
Eminönü'nü geziyoruz arkadaşlar bugün.
Oluyor.
Kanka biz nereye çıktık?
Kanka.
Diyorsanız ben hiç sorun yok.
Biz ne yiyeceğiz arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız? <laughs> Sus sus.
Dondum kanka.
Çok
Sarıyer neredeydi? İlk geldiğimiz yerdeydi.
kanka orası çok pahalı. Bir de 250 lira amına koyayım. Küçük pide ya. Bir kere 250 lira güzel olma ihtimali yok amına koyayım ya.
O sırada okulda yediğimiz şey.
<coughs>
Biz ne yiyeceğiz o zaman?
Kedi ne kadar güzel amına koyayım.
Şimdi ne yapacağız?
Gel lan buraya.
Güzel dediği kedi. <laughs> Ya da çok
Kanka Esenyurt'ta olduğunu belli etme dedik.
Berfin Esenyurt'a geldiğini bu kadar bekletme.
Kedi orada. Ay burada onu diyecektim. Simit alırsın yine ya simit ayran yapalım.
Simit alalım mı? Ben simitle ayran hiç içmedim.
Abi bu ne amına koyayım? Her yerde takım elbise adamlar bunlar nereye gidiyor? Çok korkuyorum.
Kanka bir şey söyleyeyim. Bunlar ben bugün
Kanka bugün bir de 23 Nisan ya, bir şeyler falan olmasın. Değil mi, değil mi?
sıkıntı yok, sorun yok.
Şey yapalım. Sahilin o tarafa gidelim, oradan simit alalım.
Aynen. Götümüz tam dönüştü.
Lan. Alın işte burada.
Hayır ya, sahilden almak istiyorum.
Burada bir yer var.
Ya senin de sahilin mi? <laughs> Yine lan.
Burada bir yer buluruz ya.
Nerede şurayı?
Sana sevdanın yolları.
Kanka biz nereye gidiyoruz?
Şey işte.
Yaya.
Çıkıyoruz işte. Denizin olduğu yere çıkartıyorum sizi. Ne istiyorsunuz burada?
Martılar simitlerimizi alabilmek ev ne kadar güzel oldu.
Allah razı olsun.
Kanka burada kimler yaşıyor?
Kanka Kanka burada kimse yaşam bak o
Hangi ev lan?
Kanka yaşıyorlar, ışık perde var ama.
yaşıyorlar, ışık açık.
Ev.
Beni evlatlık. <laughs>
Kutumda oldu. Abi mesela burada başarı hangi bin yok şok yok. Nereye gidiyorsun, anladın mı?
Ya kanka zaten sence buradaki insanlar bir çok mu biliyorlar mıdır?
Harbiden kanka. Direkt yani çarşıdan bence alışveriş yapıyorlardır. Ne gerek var bu meşeka?
Yok kanka ben çok dalga geçerim bu arada. Öyle bir şey yapıyorlar mı?
Eşekler şuradan iniyoruz. Sanırım. Değil mi?
Ben de buradan geldim. Aşağıdan geldik, aşağı iniyoruz işte.
E tamam işte ben de aynısını dedim kanka. Farklı bir şey mi söyledim?
Berdan hiçbir şey demeden sadece bak ben de
<laughs> Şey bir de hızlı hızlı konuşuyorum, ne konuştuğunu anlaşılmıyor asla.
Pantolonumda fondöten lekesi var. Çok belli oluyor mu?
Hayır.
Bakayım.
Baksana kanka.
<laughs> Belli oluyor kanka.
Allah razı olsun kanka.
<laughs> Bayağı belli oluyor.
Ay canım balık yemeyecek şu anda. Balık sever misin sen?
Hayır ya. Hayır. Tuğçe da her geldiğimizde diyor ki kanka balık diyorum ben asla yemem.
Allah'ım hayatımda bir kere balık seven bir arkadaşım yok.
Evet ya.
Ben çok severim balık ya.
Niye? Gözüm
<laughs> Hiç beklemiyorum. Bir anda geldi bak.
Hatice bana ne dedi? Hatice kulağıma bir şey fısıldadı.
Bir de abi orada şey yapıyor. Oha anasını mı?
Ama
<laughs> Böyle kaldı.
Kulağıma fısıldadı.
Dedi
aa çok pardon.
kanka bunlar usuluplar.
Boykot.
Boykot boykot.
Bunlar
Nerede boykot?
ne var?
Oturacağız mı buraya?
Berfin benden daha rezil bu arada.
Hayır. Oturalım ya şuradan.
Alperen. Kanka burada
Bunlar çakmadı kanka, bunlar da. Bunlar da almıyor. Hadi gidelim. Berfin gidelim hadi. Mama bini.
kanka çıkartmasın. Ya adam benim yüzüme çok yargılayıcı bir bakış attı. Buradan hemen çıkabilir miyiz?
Evet ben bunları beğenmedim. Ben şimdi elimde bu küçücük poşetle mi gezeceğim?
Şimdi kanka poşet almasaydın çantana koysaydın.
Çantamda yer yok. Ben cebime sokacağım. Bak seni simitin önüne çıkarttım.
Wow.
<laughs> Ya bunlar rezil rezil rezil. Boğaz turu yapıyoruz değil mi?
Nasıl yani?
Şaka yap.
Kutum dondu kutum.
Şaka yaptım, şaka yaptım. Simit alalım, simit alalım.
Neyse ben tutacaksınız şimdi.
Hayır bak kaç şuraya işte.
Kutum dondu.
Hayır, deniz kenarına oturalım.
Bak şurada, bak şurası şurası.
Neyi romantize etmeye çalışıyorsunuz? Götüm dondu diyorum ya.
Sus kanka.
Giysen.
Aa bak şuraya da geçebiliriz. Ama yolcu çıkış girilmez diyormuş kanka.
Ha.
Ben de bana gerçekten zekasal seviyem ne oldu?
<laughs> Zekasal.
<laughs> Kanka ama okumadım, okumadım.
Zekasal.
Balık tutan abinin yanına gidiyorsun, martıları seçiyorsun. Sakın atmayın ha.
Sakın ha. Öyle mi? Sakın atmayın ha.
Size alıştık artık. Bir şey yaptıktan sonra, bir şey söyledikten sonra bana sakın demesi gerekiyor ki ben onu yapmayayım.
Ay kanka denize bak. Ne kadar soğuk.
Merdan bir anda tüm seni fırlatacak.
Ne kadar soğuk. Denize bak. Bak şu soğuk olduğunu kadar anladım, hissettim yani.
Evet.
Ne kadar dalgalı. Ay korkunç bu arada bir tık.
Ya bak kaç gündür hava çok güzeldi, tamam mı? Dışarı çıkacağımız gün hava çok soğuk.
Şuraya oturak işte ya.
Niye?
Nereye gidiyorsun? Ben nereye gidiyorsun kanka?
Kanka bir şeyler çekiyorlar ya.
Kanka boş ver boş ver.
Beni de çekerler.
Hey.
Ortada oturacağım çünkü kutum donuyor da.
Ben de kutunu sıçacağım şimdi. Rezilliğimizi herkes görecek.
Çek çek arkadan çek 05 çek. Ekmek.
Osmanlı.
Kanka çünkü burada Osmanlılarla yaşamış.
Ay.
Anlatıyorum tarihini.
Evet hemen dinliyoruz. <laughs> Osmanlılar ne yapmış burada kanka?
Dur nasıl sallayacağımı <laughs> düşünüyorum. Biz bunu nasıl yapmışlar o zaman?
Ben bir gün geliyordum araba.
Neyi?
Ben peki geliyorum arabayla. <laughs> Birdenbire karnını tutasıyım benim.
Şuradan tramvaya gidiyoruz.
Oradan.
Ne geçiyor?
Allah'ım ya Rabbim ya, bu kadar cahil Cüheyda mıydı?
Gördüm. Cüheyla.
Ha neyse, onlarla geziyoruz arkadaşlar.
Rezil olduk. Allah çarpsın güvenliğe rezil olduk ya.
Az önce ne oldu biliyor musunuz? Ben ay.
Girdik, ben sonuçta girdim fark edip çıkamadım hala.
Ya bir dakika.
Sude diyorum ki kanka güvenlik varmış.
Bir de düzgün konuş kanka. Bak şimdi az önce ne oldu biliyor musunuz? Tuvalet vardı. Biz de tuvalete gittik. Tamam, tuvalette ayna var sandık. Burada girilmez diyor kanka. Niye öyle dedik şimdi?
Kanka
Bugün niye bütün tramvaylar kapalı ya? Şu taraftakine gitsek
şuradan geçsek bir şey olur mu?
Şuradan girelim mi?
Bence bir şey olmaz.
bence kapalı bu arada. Çünkü hiç kimse yok amına koyayım.
Oradan çıkılıyor işte, ben de o yüzden girmez. Bu kadar zorla niye şey yaptın?
He.
Bilmiyorum kork. Ya zaten bugün bedava değil mi? Ben niye kart basıyorum? Ben çocuğum ya.
Çocuğum ya.
<laughs> Çocuğum ya ben. Arkadaşlar. Oha çok güzel şey bayraklar bayraklar yapmışlar. Bayraklar bayraklar.
Esenyurt'ta yok.
Konuşamıyorum abi, konuşamıyorum ya. Of.
Ukrayna.
Tamam. Tamam. Böyle gideceğiz kanka, böyle.
Oğlum biz geldiğimiz yönden gitsek hiçbir sıkıntı yoktu bu arada. Sen karşıya geçirdin mesela her şey hallolacakmış.
Sus. Sus.
Ama tramvayı buradan binemeyiz ki. Tramvay yolu olmadan.
Susmanı istiyorum.
Ama şeyler belki biliyordur.
Ya bak. Siktir et hadi yürü ya. Of, köprüden işte Boğaz şeysi manzarası. Yürütüyorum.
Köprüde boğaz manzarasına bok oluyor.
<laughs> Kanka harbili burada durak yok ama. Ben bunların hepsini bitlemek zorundayım.
Yatak
Kullanmak zorundayım. Çok iğrenç bugün. Niye bugün geldik?
Bu arada ya.
Ay bir şeylerim düşüyor. Peçetem düştü cebimden. Peçete peçete.
Sümüklü Tamam başlayalım.
<laughs> Evet. Arkadaşlar şimdi size çok kötü şeyler oldu. O yüzden ben vlog çekemedim. Deprem falan oldu.
Ne oldu?
Çok korkunçtu.
Millet
11 dakika var.
Millet sokaklara çıkmış. Biz daha eve gidemedik. Millet sokağa çıkıyor. Biz eve gidemedik.
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum kanka. Berfo.
Kanka yürüyoruz mu?
Yürüye kanka, otobüs yok çünkü.
Tamam. Yürüyoruz.
Yani
Biz eve gidemiyoruz. Millet
Bu arada ben çalışacağım.
Eve gitmek istiyorum. Annemi istiyorum. Annemi istiyorum.
Melda bu okulda mıdır acaba? Bizi bıraksa mı okula?
Hakan abi söyleyeceğim.
Okulda olabilir. Biz de okulu o kadar seviyoruz ki okulda olmadığı gibi okulun oradayız yemin ederim. Deprem oluyor biz yine okulda.
Deprem oluyor, okula geldik arkadaşlar. Okul bizi koruyacakmış.
Merak ettim. Herkes eve gidiyor kanka veya güvenli alan.
Bir de mahalleye inerken orası saçını ya. Ben de sakız vermiş, sakız çiğniyoruz. Neyse bu vlogu da sırf devam ettirmek için devam ettiriyorum yani. Değil mi Berfin?
Sen videoları silmedin mi kanka?
Ya.
Ben dedim ki videoları için ben ama böyle yaptım.
Ya.
Yok.
Ya. Vlog diyeceğim, ondan sonra sileceğim.
Sen okuldan birini görmesin.
Ya okuldan kimi göreceğiz onun için?
Amin ya Rabbim. Harbiden ya.
Kanka çoğu burada oturuyor.
Ay. Arkadaşlar şimdi deprem anında ne yapıyorduk onu anlatacağım. Biz Modern Sanat Müzesi'ndeydik, tamam mı? En üst katta terasta oturuyorduk öyle boş boş. Sonraki 5 dakikada oturalım. Ben 5 dakika oturalım demeseydim merdivenle yakalanıyorduk depreme.
<laughs> Berfin anlatsın bir de kendi ağzından.
Ben böyle yapıyorum. Diyorum ki öleceğiz bak, yıkılacak enkaz. Sürüyor yapıyor güvenliğe. Ne oluyor?
<laughs> Güvenlik de diyor ki sakin olun, sakin olun.
Ne oluyor? Demirleri tutun.
Korkuluklardan tutunun falan yapıyor böyle.
Salak ya.
Demirler de titriyordu bu arada.
Evet.
Diyorum ki yıkılacak bak, yıkılacak.
Hayır bir de biz yoldayken bir sürü daha deprem olmuş. Biz hala yoldayız.
Ay ölme Pepe.
Biz niye hala yoldayız? Biz niye eve gidemiyoruz? Evimi istiyorum ya.